Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesabımı tanıtacağım. Bu ilk videom. Like atıp kanala abone olup bildirim açarsanız sevinirim. Evet, hesabı tanıtalım. 3 tane X-Suite'imiz var. Köpek balığı, seri katil, distopya falan filan var. Böyle setlerimiz falan var. Yani güzel setlerimiz var. Güzel setler bulacağım. Setler dolu bu. Baba baba maşallah maşallah. Git git bitmiyor. Git git bitmiyor. Bitmiyor bitmiyor. Güzel yani setlerimiz falan filan var. Yani hesabımız iyi. Evet, gidiyoruz hala. Hala bitmiyor ya. Hala bitmiyor. Hala bitmiyor. Hala bitmiyor. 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 Git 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 git. Bu nasıl bir hesap yahu? Heh. Tamam, geldik kasklara. Kasklarda 4 tane destansım var. Bir tanesini kullanırım. O da bu tabi. Kara değil. Maskeli medium. Çok güzel bir set. Set aynen <laughs> yani ne seti. Kask yani çok güzel. Bayağı seviyorum. Aşırı iyi. Set, kasklarımız böyle bu şekilde. Kasklar bu şekilde. Oh. Geldik kafalıklara. Kafalıklarda at kafası var. Böyle kafalıklar var. İn, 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 maşallah. Bayağı bir kaskımız var ya. <clears throat> Kafalık var, ne kask. Bayağı var yani. Of, çok güzel. Çok iyi. Böyle bu da gözlüklerimiz varmış. Böyle maskelerde işgalci maskesi var. Bu maskeden var. Böyle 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 sezon 2 maskemiz var. Böyle hoppa. Böyle üstlerimiz çok yok ama güzel yani, şehir muhafızı var. Bu var. Bunu 18'e tek atmıştım. Çok güzel ama bu da. Bu da Pagani. Pagani bu var. Böyle şöyle göstereyim altımızı. Tamam, üstü gösterdik. Çantalarda 3 tane destans çanta var. Yıl dönümü çantası var, güzel. Şu çantadan var, güzel. Başka şu çantamız var, bak bu çanta da güzel. Başka şu çanta bayağı güzel. Hele hele bu da güzel. Bu aşırı güzel bu arada. Bu güzel. Tabii fren varken bunları kullanmıyorum da. Ondan sonra pantolonlara geldik. Pantolonlarda eteğimiz var. İkinci sezon taktik pantolonu var. Bunlardan var. Pagani var tabii. Pagani olmazsa olmaz. Şöyle setlerimiz var. Ayakkabılara geçtik şimdi. Ayakkabılarda var. Ayakkabılarda tabii Pagani ayakkabımız var. Böyle. Şimdi silahlara geçtik. 10 tane AKM deseni var. 12 tane, 16 tane M16 deseni. 15 tane Scarel deseni.
3 tane M4 deseni var. Tabi buz değerli seviye. Groza var 7 tane. Bir tane yükseltebilir. 4 tane AUG var. 6 tane QBZ var. 7 tane M7 var. 7 tane MK47 var. Y36C var. 5 tane. 5 tane Honey Badger, FAMAS, ASMR bunda yok zaten skin. AC32 var. Geçtik keskin nişancılar. Keskin nişancılarda Kar 98 var. Bir tane yükseltebilir. Böyle bir 8 tane Kar 98 deseni var. M24 var. 11 tane, bir tanesi yükselebilir. AVM. AVM en sevdiğim AVM skin'i var. 4 seviye. Yeni gelen X-Suite'de açalım yaptık. Çok güzel. Mehmet var bir tane YouTuber. O açtı sağ olsun. Güzel açalım yani. Evet, fazla videoyu şey yapmayalım. 1094 var. 6 tane 1094. Mosin var 5 tane. AMR var 2 tane, yükseltebilir bir tane. Evet, buna geldik. SKS var 9 tane. VSS var 9 tane. 7 tane mini. 3 tane MK SRL var 6 tane. QBZ var 10 tane. MK47 var. Bu da var. Bunu da almıştım. Bunu kullanmıyorum. Evet, Uzi. Uzi'lerde 11 tane desenimiz var. Böyle. 13 tane UMP deseni. Vektör 6 tane. Thompson 4 5 tane. 9 tane P90 Bizon var. <laughs> P90 nereden çıktı? Bundan var. İşte bunun ismini okuyayım. MP45 var ha. MP45K. S J89 mu? O nasıl bir şeymiş lan? Değişik yani. Bu var. Bunda skin yok. P90 var. Pompalı çifte var. Beşli var. S12K var. DBS var bundan. Şöyle. Şunları gösterdik mi göstermedik. Bir daha gösterelim. Şöyle. Bunlar var. Bundan var. Bu neymiş? M249. M249. 6 tane M2 var. 7 tane DP var. MG3 var. 5 tane. Evet, geldik tabanca. Hocam P92, PP10 11 mi ne? Meskomser dan. Güzel. Bunda yok. Bunda skinimiz yok. Bunda var 2 tane. Akrep'te 5 tane. İyi maşallah. Bunda da var. Yakın dövüş. Palalarda 13 tane var. Bir tane yükseltebilir bu var. Bir tane bu var. Bir tane ödül yolunda var. Bir tane açmıştık. Bu var ta. Sonra bunlar var. Şöyle iki sütten falan. Bu tavamız var. Maskara. Sonra Dur, bu tavamız var. Bir de RP'den gelen tava. Ben tabi bunu kullanıyorum. Tabi hançerimiz var bir de. Güzel yani hançer. İki tane bu üst seviyeymiş. Yakın dövüşte bir tane arbalet skinimiz var ve diğerlere geldiğimiz özellikler bunlar boş. Evet, arabaya geldiğimizde kışlık boğazımız var. Yükselti bir boğazımız var. Pembe boğazımız var. Diğer yükselti bir boğazımız var. Boğazımız var. Açık boğazlardan da var. 4 tane, 5 tane boğaz varmış. Yani bu yok. Sedan'da 5 tane desen var. Bir tane yükseltebilir. Bir tane de ödül yolundan gelen var. Bir tane yükseltebilir Mirado var. Motosikletimiz 2 tane. 2 tane de 3, 6 tane üçlüden varmış. 2 tane de bundan varmış. Bir tane bundan var. Buggy'lerde tabi olmazsa olmaz üst seviye buggy, timsah buggy'si gibi ama çok güzel üst seviye. 10 tane varmış bundan. Bir tane daha yükseltebilir var. Hop, teknelere geldik. Teknelerde 3 tane var. Bir tane var. O 5 tane. Bir tane bundan. Bir tane dındır dındın. Bu var, bu var. Başka da yok. Şimdi gelelim. Şimdi neye gelelim biliyor musunuz? Şimdi gelelim laboratuvar zırhlarda. Evet, bu bir seviye. Bu üst seviye. Bu 4 seviye Firavun. İyi maşallah. Son görünüş nerede? Ondan sonra laboratuvar diyelim. Mevcut diyelim. Scarlet 3 seviye. AVM 4 seviye. Yine Badger böyle. Bu böyle. Ama bunlar bir seviye. Bu üst seviye. Bu 4 seviye. Bu bir seviye 3'te böyle gözüküyor. Tabi olmazsa olmamız UMP 3. Vurma efekti falan 6 seviye. Bunu kullanmıyorum zaten. M16 kullanmıyorum. Bu hakemimiz var. 4 seviye. AMR var böyle. Vurma efekti böyle. Hançer var. M2 var şöyle. Uzi var şöyle. Bir seviye. Bir seviye. 4 seviye. Sonic K bir seviye. Bedo. Bu ne yani? Bizon işte ya bu. 3 seviye. Hançer var. Bir seviye. Bir seviye. 4 seviye böyle bir şey var. 3 seviye. 3, 1, 1, 4, 3, 3, 1, 3, pardon 1, 4, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 4, 1, 1, 4, 4, 1, 4, 7. Baba bunda var tabi 3x'imiz, lazerimiz de var. Evet, burayı böyle. Buradan çıktık. Tak, emojilere. Emojilerde seri katil, distopya, buz diyarı, mekanik tavşan, işgalci, zaman seyyahı, yalanlı deniz. Bunlar var, bitmez ya. Bunlar bitmez.
Bu tabii ilk şöyle emojiler var. Şöyle geçelim ya bazılarını şöyle. Bitmez ya bunlar sabaha kadar. Böyle böyle emojiler falan. Sürümümüz falan da var. Şöyle emojiler var. Hop. Güzel yani emojiler. Hemen o bitti. Şimdi gelelim bunlara geç. Bunlardan bir Firavun çantası var. Firavun çantası ne alaka? Firavun paraşütü çok güzel. Bir sürü paraşüt var ama hiçbirini kullanmıyorum. Firavun best hocam. Burada şeyimiz var. Tabii planörle Anukra'nın şeyi var. Uçma şeyi, aşağı düşme şeyi işte. Nasıl planör diyorlar aynı. Planör var. Böyle böyle uçak kaplamız. Bir sürü var ama ben bunu kullanıyorum. Güzel. Korkusuz kahraman. Güzel yani. Bu da tabii ölüm meşazlı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var tabii ben bunu kullanıyorum. Buradan böyle. Bunlar böyle. Bunlar da böyle. Bunda tabii arka planda bir şeyimiz yok. Geri kalan böyle. Şimdi gelelim ünvanımıza. Hop hop. Ünvandan Fatih, silah uzmanı, beyni markası, koleksiyoncu. Böyle böyle böyle. Siz de bakın. Böyle böyle böyle. Böyle var. Tabii bu. Bundan avatarımız var şöyle. Böyle bunları da gösterelim ya. Şöyle. Böyle. Bir sürü var. Bir sürü var ya çerçeve falan. Bitti mi ya? Bitti. Burada bu var tabi. Burada bu var hocam. Burada bunlar var. Fatih falan filan, as falan filan. Bunlar falan var hocam. Burada da geçtik. Tamam. Evet yani hesabımız böyle. Bu ilk videom. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.